Edebiyat öğrencisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü sanatçımız yine Cumhuriyet Edebiyatı'ndan Ercüment Behzat Lav olacak. Hemen hikayemizi izlemeye geçiyoruz. Hikayemiz bu köyde geçiyor ve bu köyde dikkatimizi ilk çeken bir yanardağ oluyor. Bu yanardağ bugün patlamış ve altın rengindeki lavlarını dışarı püskürtmeye başlamış. Bu durum köyde bir kaos ortamının doğmasına neden olmuş. Kaos ortamı doğarken köydeki 3 Anadolulu genç kaçmaya başlamış ve lavları görünce de altın gazap geliyor demişler. Çünkü lavlar altın rengindeydi ve 3 Anadolulu genç altın gazap geliyor diyerek kaçıyorlardı. Ve burada da bir kedi vardı diyerek kedimiz de kaçıyordu. Yani mau mau diyerek kedi de kaçıyordu. Kedinin önünde de bir aracın sahibini görüyoruz. Araç sahibi altın lavları, altın gazabı görünce direkt eline aracının kilidini alır ve açmaya çalışır. Ancak ne durumdur ki kilit açılmaz ve açıl kilidim açıl diyerek söylenir. Ve köy halkı havaya yardım için SOS çağrısı atan bir duman oluştururlar. Bunu gören polis olan Behzat Ç. lavlar için bölgeye intikal etmeye çalışır. Behzat Ç'nin ve lav kelimesinin bizlere Ercüment Behzat Lav'ı çağrıştırmasını unutmuyoruz. Behzat Ç. hemen kara gözlü olan sevgilisini arar ve la neredesin la diyerek Ankara şivesiyle ona sorar. Kara gözlü de stepteyim der. Karagöz steptedir. Korunaklı bir yerdedir. Şimdi hızlıca bir tekrar yapıyoruz. Burası bir köydü ve yanardağ patlamıştı. Altın rengindeki lavlar çıkıyordu ve köyde bir kaos ortamı oluşmuştu. Üç Anadolu genç altın gazap geliyor diyerek kaçıyorlardı. Ve kedicik ne diyordu? Mau mau diyordu. Altında da bir araç vardı. Kilit açılmıyordu. Açıl kilidim açıl diyordu. Ve SOS çağrısı atmıştı köylüler. Ve Behzat Ç. Lavları görünce hemen intikal ediyordu Behzat Ç. ve lavlar bize Ercüment Behzat Lav'ı hatırlatacaktı. Hemen sevgilisini, yani Karagözlü sevgilisini arıyordu. Onun nerede olduğunu soruyordu. O da ne diyordu? Karagöz'üm stepteyim diyordu. Evet, Karagöz stepteymiş. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hoşçakalın.